Renk de yükseldikçe maçlar daha kolay geçmeye başladı. Bok çukuru Elo'dan kurtulduk ondan mı? Bence bayağı etkisi var onun yine. Daha iyi elemanlarla oynadığımda yaptığım fedakarlık, aldığım pick kullanılabiliyor diğerleri tarafından yani. Daha alt elolar direkt benim için şey yani direkt flip. Ne olacağı belli olmayan oyunlar şans oyunu gibi geliyor. Burada biraz daha kontrol var yani. İyi oyun daha fazla ödüllendiriliyor. Yine takımımız iyi oluyor tabii yine. Takım iyi olmadan hala kazanamıyorsun da. Hepsini kazansak bile Challenger olamayız bugün ya. Yetmez herhalde. Belki hepsini kazanırsak yedi bin olursa harbiden o zaman deneyebiliriz. Ama yedi oyunda uzayabilirim yani. Meta char'lar neden almıyorsun? Bakayım. Meta char. Meta sayılır hemen arkasından. Caitlyn de yeni meta'ya göz kırpıyor. Hafiften. Ezreal, Ashe. Lan bakınca harbiden sanki off meta kasıyormuşuz gibi gözüküyor yani böyle Ezreal az, Zeri yok. Kai'Sa da çok fazla değil. Okey ama ya. Adama laf edecektik meta oynuyoruz ulan diye. Çünkü meta oynadığımı hissediyorum. Corki botta iyi mi? Değil ya. Hani nasıl oynarsın Corki'ye? Mid lane'in Corki alır. Aa ben bu matchup'a karşı bunu oynamak istemiyorum. Sen alır mısın A D carry olarak bu Corki'yi, ben counter'layayım adamı derse oynarsın. Ama botta çok güçlü değil. Yavaş level alıyor çünkü duo lane olduğu için. Level lazım bence Corki'ye. on bire ulaşıp iki item'da tarayacaksın. Daha çok bana öyle geliyor. altıda başlıyor tabi de. Neyse bot lane'de pek güçlü hissettirmiyor. Ezreal A D carry spamlanacak kadar O P değil mi sence? Öyle bence. Ezreal bayağı güçlü ya. Şakası yok yani. Ben değiştire değiştire oynamaya çalışıyorum. Bir de aynı char'ları oynamayayım diyorum. Spam yapmıyorum hani o yüzden. Ne oynayayım? Kai'Sa oynayabilirim bence Blitz'le. Bariyer alayım bence, altıdan önce kesme ihtimalimiz var. altıdan sonra Sona'ya karşı arındır iyi oluyor ama hadi alalım bariyeri. Buraya Sona aldı adam. Bakalım cezalandırabiliyor muyuz? Cezalandırsak iyi olur. Haklı çıkmasını istemiyorum böyle bir Sona'da. Yanına hyper carry alınıyor adamın. Laning'i çok güçlü olmayan, biraz yardıma ihtiyacı olan. Herif bir anda bencil bir kendisi carry support alıyor. Bu adam kaybetmeli abi. Ben kazanmalıyım demiyorum bak. Bu adam kaybetmeli. Fleet alınabilirdi. Böyle matchup'larda Fleet almalıyım bence ya. A P gidebiliyordum değil mi? Bakayım. Aynen A P'de gidebiliyorum. Yanlış yanlış. Fleet olmalı bence. Bayağı yardım ederdi. Oy, yüz on üç var takımda. Challenger sona O T P adam. Cezasını kesmemiz lazım. Lan böyle adamlar nasıl beceriyorlar bu işi? Son ayla Challenger oluyor adam abi. yüz on üç toksik bir diyorlardı. Ben hiç karşılaşmadım öyle bir şeyle. Ben Real'den de tanıyorum. Gayet tatlı bir çocuk bence. Tekrar L E C'ye çıkar umarım. Şimdi sövüyormuş ana avrat oyunda. Buraya mı gidiyoruz? Okey. Invade kolu geldi. Taptan başlamazsa. Vay. Buna başlamak biraz riskli sanki.
Ama bir level'ları çok zayıf. Buff'ı alıp hook atabiliriz. Tamam. Çıkalım. Olur mu? Ah be oğlum, onu atmasaydım bari. Dövecekler bizi burada. Bir daha vuracak. Bir daha vuracak. Bisküvi potu bu an bir anda basıyorum. Biraz X kaybettik sanki. Base atılabilir. Ama galiba bir tane daha gank istiyoruz buraya. Bot kamplarını alıp gank dileneceğiz gibi bir şey burası. iki ve ikisi bitti buranın. Orada atmaya gitmediler sanki. Şunu hooklayabilirsin istersen. Hook yok mu ona? Tamam. Çok iyi. Helal lan. Durabilirim. Gelme sona. Sona git base at. Aha, alabiliyorum bunu, güzel. Aa! Benim wave'i tek başıma pushlayabileceğimi zannetmiyorum ya. Hele sona duruyorsa çalılarda çok kötü olur sanki. yüz on üçü buradan çıkartsak çok güzel olur diyecektim ki herkes öldü. Buraya doğru gelebilirim. Acaba yaşayabilecek misin? Smolder Ace'i de geliyordur ya. Wave de kötüydü botta. Hoş olmadı. Blitz'in temposunu kötü kullandık sanki. Biraz uzattık yani muhabbeti.
Kanka ama inat etme işte. Adam bunu pingledi bizim Nidalee. Blitz diğerini istiyor. Bir tanesine odaklanmamız lazım. Yok mu buraya? Ha, Zyra burada diyorsun. Yok. Tamam. <laughs> Blitz onu alıp gelebilir. Olsun be abi. N T diyelim. Şu yok. Öyle bir sıkıntım var. Bravo Blitz.
An enemy has been slain. Been slain.
<laughs> Sona tap yüzde doksan yakında diyorum. Adam dümdüz bota yürüyor. Vardı zamanı da adam altı level olmak istiyor galiba. Lane'e yapışıyorlar. Sona O T Ps are weird.
An ally has been slain.
Şöyle bir açılıyorum karşı jungle'a doğru.
An ally has been slain.
Ama ward var ya.
Aa, Blitz yardım etsen de o adamı attırmasak öyle olmuyor mu?
I can
Nasıl yapacağız şimdi? Bir sürü minyon var. Bence kötü play. Going bot. Burayı freezelesem sinirlenir misin Smolder? Bu ne oğlum? Aa, çok üzücü ama. Bunların ölmesi lazım o hareketten sonra sanki. Reis gelmiş.
breathe.
Balkonda mı bekliyordu o acaba şurada? Görmedim adamı. Biraz mana tutalım. Yetmeyecek yoksa. Mark yok ki. Maalesef. Oynaması zor o yüzden. Blitz hook'u lazım bana. Haydi bakalım. Cannon'a Targon'un olacak mı acaba? Bayağı hızlandırır işi.
Ally has been slain.
Gitti mi lan adam?
I came back for the other.
Nereye gitti ulan adam? E, pushlamaya mana yok. Kabus şu an, kabus. Çok geç kalacağım. Geldi.
An
Bu adam base'e kadar kovalar bizi, kaçalım iyice. Mid lane'imiz iyi dayak yiyor. Diğer taraflarda okeyiz. Buradan gelecek, sıçtık. Yetişemesin lütfen. Smolder'ın oyunu da fena gitmiyor yalandan. O ilk karşı jungle'da yaptığımız hatalı play'den biraz şey aldı yani. Verim aldı oradan.
An enemy has been slain.
Mid'de jungle kestik. Reaksiyon yok. Drake'de olabilir veya burada pusuyor olabilir. Geri gidiyormuş gibi yapacağım. Bu riski alsam mı? Çok shutdown'um var ama.
I was spared for a reason.
Buna mid.
An ally has been slain. Has been slain.
Kazandığını mı düşünüyorsun peki bu trade'i? Yakın olduğunu falan düşünüyor musun o trade'in? Zyra var burada değil mi? Bir şey gördüm sanki az önce. Ben yanlış mı gördüm? Şurada bir efekt oldu sanki. Golem'deydi sanki adam. Hayal görmüş olabilirim. Onu kesin alalım kanka. Ulti var. Al onu. Bana kill lazım galiba çünkü.
Rampage. An ally has been slain.
Çocuğa kill vereceğiz diye var ya. Ne uğraştık ya. Alamadı Pezo. Öylesine bir Drake aldık sanki. Çok kaşındı ya. Ben gidiyorum beyler. Buna inanmalı mıyım? O ward olmasaydı inanacaktım bu play'e. Ama gidiyorum. Flash'ım gitti. Belki de atmamak lazımdı ama. Hadi lan Blitz. Zınk!
Been slain.
Uf. Güzel spear.
Double kill.
Bence Tristana'yı side lane'e Smolder'ın karşısına yollayalım. Adam bir de geldi. Ah. Biraz sıçtım. Bu kadar saygısızlık yapmamam lazım demek ki yanından geçecek kadar sona da geliyor sonuçta.
Destek vermemek lazım o play'e. Yani kuleyi alabilirdim veya. Ultiye daha az kalmıştık ha. İyi. Hepsi mid'e geldiği için bu adam bir tane kule alabildi. Çocuğa yardım etsene. Al bakalım. Sana yine Zyra'yı bırakıyorum. <laughs> Pek gold vermiyor zaten. O ne oğlum, ne kadar hızlısın.
Ally has been slain.
Herkesin kovalamaması lazım. Ben midi tapımı alsam. Ona gelecek. Kule altında tutabilir bence kuleyi bana karşı.
Legendary.
Ee. Ay öldüm ben ya. Smolder flash. Arkasından geleceği belliydi. Dedim ki şu Gromp'u aldıktan sonra şu salağı mı kessem falan diye plan yapıyordum. Muhtemelen ward da varmış. Direkt geldi çünkü oraya. Şurada belki ping var, bilmiyorum. Yanından hemen sona çıkıyor. yüz on üç closer mı? What the fuck amına koyayım. <laughs> En iyi soruydu şu ana kadar ki. yüz on üç closer mı? Bu da Türk arkadaş. Akademisinde oynuyor. Karmine Corp'un ana takımda closer var. Bir ara L E C'de oynardı hatta yüz on üç.
Legendary. Monsters are
Bu iş bende, ben gelmiyorum. Drift mi sürsek ya? Hadi. Değdi mi? Değdi. Müthiş sürüyor.
Your team has
Noktalasak mı burada buraya? Ben genelde kaçırıyorum da. Biraz vision verebilir misiniz acaba? Tamam, gidelim o zaman.
five.
Bir V V'ye gitmek istiyorum. Burası biraz riskli sanki. Oh yeah!
Double kill.
Okey yine ya. Shutdown verdim mi hiç acaba? Zannetmiyorum ya. Bakayım. Göremiyorum. Vermedim. Hepsi ölsün, hepsi ölsün. Zyra'da flash yok. Bravo Team. Drake boş iş gibi. Çok fazla kamp var. Bu kampların bir kısmına biz çökelim. Senin bot side'a gideceğini tahmin edersek ben senin top kamplarına bir uçayım. Red'i alıp dümdüz base atmak da fena bir karar değil aslında. Yeni item'ım var. Red'i de alamayacağım zaten. Gerçi ha, şey geliyor. yirmi oluyor. Biraz fazla mı dolaştık acaba boş yere? Geç kaldım buraya. <clears throat> Hemen babak yazıyor ya. Buna gitmiyor muyuz? Neşe gidelim bence. Kaç site var Smolder'ın hiç bakmadık. İyi bir oyun geçirmiyordu ama yavaştan iki yüz yirmi beş oluyor herif bu arada. Buyur. Wow, yok artık. Ultim yok ama. Ah. Nasıl yapacağız bu işi? Top'ı bekleyelim. Ay amına koyayım. Tam ulti atıyordum var ya sonunun ultisini dodge'lamak için ya. Biraz daha hızlı yapmak lazımdı onu. Veya flashlamak lazımdı. Yakışmadı. Biliyordum ultisi olduğunu. Çok ultisi var gibi oynuyordu. Daha iyi oynamalıydık. Bu oyun Cleanse miydi acaba? Kanka o zaman early game'deki o adamların üstüne boss gibi yürüyüşü yapamazdık. Öyle olmaz işte. Bana bu kadar iyi bir oyun geçirten, geçirmemde yardım eden bariyeri şimdi yirmi ikinci dakikada arındıra ihtiyacım oldu diye yargılayamayız.
Doğru anlatabildim mi bilmiyorum. Itemları falan düşünüyordum bir yandan. Nankörlük yapmayın. Aynen öyle. Borcumuz var bariyere. Şimdi Smolder teklerini aldı abi. Sıkıntı olabilir.
Stay alert. Stay aggressive.
Ve midden farm alıyor adamlar. Drake'leri elimizde bulundurmamak biraz kötü oldu şimdi. Bitiremedik çünkü. Daha hatasız bir oyun oynamamız gerekiyordu. Güzel. Lan o ultiyi değdir. Bir tane çıkardım en azından. Kötü bir pozisyondu bu.
You have slain.
Çok iyi. Çok iyi hook. Böyle bir şey lazımdı.
Your team has destroyed an inhibitor.
Top belki. Kanka Smolder öleceksiniz. Canlarınıza bak. Çok mu stres yaptım yoksa? Güzel. İki summoner aldılar. Dınk! Ulan bizimki öldü adam yerine. Tristana'nın neyesi patlıyordu herifin suratta. Yanlış yere dınk oldu valla. Red'i Tristana'nın alması için bekletebilirim belki. Eyvah. O Drake'i siktir ettik galiba, değil mi? Bir anlamı var mıydı o Drake'de öyle durmanın?
This skin is fashioned for survival.
E'sini de attı. Bence bu daha iyi. Drake'e gitmektense. Lan Nexus açık aslında ama soymak daha iyi sanki. Çıkıyor muyuz? Hook verebileceğim mi acaba bana?
Güzel. Bir şey kaybetmedim. Base atmak istiyorum aslında Nash öncesi. Nash'i alalım, garanti olsun, zaten vereceğimizi verdik. Hani Smolder scale oldu. Acele pek etmemek daha iyi olabilir. Baron'a gelemiyorlar çıplak oldukları için.
Has been slain.
Peki tamam. Bu da bir yol ama sanki Baron alsak daha iyi olacaktı. Smolder bu çünkü. Tamam. Oluyormuş. Güzel vallahi, iyiydi bence. Güzel oyundu. Blitz de iyiydi. Baksana Nide yüz on üç çok vurmuş. dokuz yüz on sekiz puan. Ayıktırayım sizi.
Gotta fill it up with sunshine. Gotta make up your mind. Get on with your life.